Evet, canlı yayın da geldi. Erman abi günaydın.
Abi günaydın, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İdare eder çok şükür. Ah.
Evet, hafta sonu ne yaptın? Nasıl bir çalışma yaptın abi? Neler dikkatini çekti?
Hafta, hafta sonu biraz bilançoları inceledim. Bilançolara bakmamıştım, gelen bilançolara da. Ee, pek e, şey dışında, varlık yönetimleri falan dışında, hatta onlar da değil de çok beğenmedim. Yani çok beğenmedim. Zor. Zor. Ee, işte Koç bilançolarını falan inceledim. O, onlara baktım.
Evet.
Teknik olarak da baktım, sektörleri falan inceledim de endeksin en şeyde kapatması günü, en dipte kapatması, e, ş-, ekran bendeyse şu şekilde kapatması çok hoşuma gitmedi ama iki üç gün önce de böyle kapatmıştı abi.
Evet.
Bir toparlamaya çalıştı. Ümidimi yitirmedim diyeyim. R S I'larımız dipte.
Evet.
Ama şu haftalık mumu ben çok beğenmedim. Sen ne diyorsun bilmiyorum. Şu var ya şu mum.
Abi hem onu beğenmedim hem de o mumla oluşan gapı beğenmedim işin gerçeği.
Ee, yani şu mum keşke tersi olsaydı bunun.
Tabii canım. Tersi olsa şu an gülücükler açıyordu o gün.
Evet. Yani o yüzden bu haftayı bir izleyelim abi. Bu hafta belki her şey pozitif olur. Ben ümitsiz değilim bu arada. Yine sektör bazlı ben hareketlerime devam edeceğim.
Evet.
üç tane sektör cuma günü ayakta kaldı. Baktım ben. Ee, gıda kısmen, ulaştırma kısmen ve kağıt.
Hı hı.
Onun dışında bankalarda büyük yara var. Eksi dört kırk üç kapattı Cuma'yı. Zaten uyarmıştık.
Evet.
Yani aslında uyardık. Ee, çok volatil bir piyasa bak. Biri şimdi bir artı dört yapıyor, bir eksi üç yapıyor. Ee, yani çok çok zor bir piyasa. Bir, diyecek bir şey yok.
Yani sığlık da e, piyasayı biraz sıkıntıya sokuyor diyebiliriz aslında.
Evet ya bu, bu ben bu haftayı bir şekilde dokuz bin yedi yüz seviyelerinin üstünde tutarsak, yani şunun altına kırmazsak, e, çok ümidimi yitirmem. Ama günlükte baktığımızda abi şu, şu M A yüz kırk dört kırılırsa ben oturur tahminim yani o M A iki yüz beklerim kırılırsa. Şurayı beklerim. Görüyorsunuz zaten. Sen, çok konuştuk bunu. Şöyle göstereyim. Yani burası ola ki kırılırsa artık dokuz bin yüz dokuz bin iki yüz seviyeleri ihtimali belki oluşabilir diye düşünüyorum. R S I diplerde bu şekilde oluşur mu?
Evet.
Ee, burada da dipti. Geldi, oluştu. Oluşabilir. Sen ne diyorsun?
Abi ilk önce şöyle söyleyeyim. Yasir Hocam, Kazım Çelik Hocam size günaydınlar. Bugün Pegasus ve Ülker bilançosu varmış. Ee, Bu Pegasus ve Ülker bilançosunu herhalde şey yapabiliriz. E, kursiyerlere şey yapabiliriz. Ahmet Hocam'ın eşliğinde.
Tabii Türk Hava Yolları'nı inceledik zaten.
Diyebiliriz.
Ee, Pegasus'ta inceleyip Türk Hava Yolları karşılaştırırız.
Evet.
Bu gelsin bugün. Bu hafta yaparız onu.
Evet. Şimdi benim düşüncem abi işte bir önceki tepe on bin yedi yüzdü. İşte on bin yüz civarlarından bir satış yedik. Yaklaşık şöyle de ortalama açılış kapanış fiyatlarına göre bir yatayımız var. İşte sıkıştığımız bir bant var abi. dokuz bin yedi yüz, özür dilerim dokuz bin sekiz yüz ve işte on bin yüz civarları, on bin yüz beş civarları. Burada bir yataya bağlayacağız. Bu yataydaki kırılım nereye ise yukarıya ise işte e, mor hareketli ortalama on bin iki yüz, on bin dört yüz, on bin beş yüz civarlarına kadar trade edilebilir diyorum. Ama benim için aslında önemli olan, yani herkesin aslında e, önemli bir şekilde beklediği husus ne zaman döneceğiz? Şimdi eğer bu aylık mum bu şekilde kapanış yaparsa işimiz çok zor abi. Bunu sen de biliyorsun. Bakın şu şekilde bir mumumuz var. Ve e, yaklaşık üç tane mumu yutuyor ve e, on binin altında kapanış yapmasını işin gerçeği istemem. on bin kırk bir civarları. Şimdi üç aylık mumumuz kapanacak bu ay itibariyle. Doğru mu Erman abi?
Doğru.
O da dokuz bin iki yüzün altı.
Pardon, Eylül, Eylül sonu kapanacak abi üç aylık mı?
Eylül sonu mu kapanacak? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül.
Evet.
Pardon. Daha var. O zaman üç ayda hiç konuşmaya bile gerek yok abi. Benim buradaki istediğim husus şu abi aslında. İşte gelsin dokuz bin üç yüze işte iğne atsın. Daha demin senin dediğin gibi. En azından aylıktan atsın ama benim istediğim şu aslında, bu hafta sert bir geri çekilme yapalım. Ama ondan sonra tepki verip son iki haftada özellikle e, şöyle ne diyeyim işte on bin beş yüzün üstünde bir kapanış isterim. Eğer bu olmazsa o zaman böyle bir V şeklinde bir çıkışımız olacağını düşünmüyorum abi. Ya da bir trend yapacakmışız gibi böyle şu şekilde çıkmayı düşünmüyorum. O zaman büyük ihtimal biz işte doları baskıladıkları gibi şöyle bir o zaman konsolide de yaşayabiliriz belki de ileride abi. Şu şekilde.
Ya işte ama konjüktür de ona çok müsait değil abi ya. Enflasyon had safhada.
Evet.
Yani e, hani o dönem o dönem iki bin yirmi bir dönemi biliyorsun şeydi. Ya daha görece enflasyon bu kadar ağır değildi.
Evet.
Yani ama olmaz mı? Yani faizler bu seviyedeyken E, alıcı da gelmiyorken aslında testere piyasası olabilir. Tekrar söylüyorum, testere olabilir, tamam. Biz ama sektörlere odaklanalım diyorum. Ya ben kendi adıma yani endeks şey diye bozuk diye oturup karalar bağlamak yerine fırsatları kovalamaya çalışıyorum abi ben kendi adıma.
Tabii yapılabilir. Yani ben e, bu herkesin şeyi farklı abi. Sonuçta sen desteğe yakın yerden hisse alıyorsun ki mantıklı da. İşte kimisi bu periyotlarda biraz geride duruyor. Burada önemli olan para kazanmak. Eğer stratejilerimiz para kazanıyorsa bundan yana bir sıkıntı yok. Benim e, şeyim şu. Yani e, bu seviyeleri bile kimse bu enflasyonda beklemiyordu. Doğru mudur Erman abi?
Tabii. Aynen.
Yani bu seviyeleri kimse enflasyonda beklemiyordu. İşte ben dahil fonlar bu kadar malda, bu trendi kolay kolay kırmazlar ama sattı diyorduk. Ne oldu? iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üç yılın iki trendi de kırıldı. Yani e, bekleyelim, zaman göstersin. Yani biz zaten tahmin etmiyoruz. Trend oluşursa e, trend eşliğinde devam edeceğiz. Zaten bu da nasıl olacak? Bakın önceden bir düşüşümüz var. Şöyle bir düşüşümüz var. Ve ondan sonra da bu bölgede neyimiz var? Bir yatayımız var. Yatay aşağı bir daha tekrardan kırılıyor. İşte bir düşüş trendi oluşuyor ve bir yükseliş başlıyor. Yani şu anda düşüşün başlarındayız. Bu başlarındayız demem, kalkar düşüş trendini kırar yukarıya atar buradan. Ondan sonra farklı şeyler konuşuruz. O yüzden ilk önce bir otursun abi endeks. Yani daha şu an gapı alamadık galiba. Şu ben özellikle Apple hissesine bakmak istiyorum burada. E, yurt dışı gaplarını aldı mı? Evet, gap almaya gidiyor. Yani gaplarını kapatmaya gidiyor. Gaplarını kapattıktan sonra da kendini işin gerçeği belli edecekler. Şimdi N A S S P beş yüz bakalım bir. Yani bunlara da niye bakıyorum? Endekse kolera olduğu için değil. Yani e, global çaplı bir kriz olacak mı, olmayacak mı? Evet, trendleri aşağıda kırık ama onlar tepki vermiş. Yani bugün benim düşüncem şu abi. Eğer şöyle bir açayım. Eğer bu bölgede şey yapacaksa, yataya bağlayacaksa kendine endeks şu şekilde şöyle. Yani burada işte şu bu bölgelere yakın, şu bölgelere yakın yerlerden mal alıp işte hareketli ortalama ya da buraya geldiğinde elindeki hisse direncindeyse verilebilir ya da benim gibi işte yüzde bir, yüzde iki yapıp kenara çekilebilir diyorum. Yani zor bir piyasa olacak. Çünkü hiç momentumumuz yok. Yani momentum buradan da belli olacak şimdi mesela.
Bakın bir önceki çıkışlarımızın ne kadar güzel momentum oluşturduğu, bakın şu bölgede, ama bu yükseliş özellikle çok güçsüz bir momentumla çıktık ve şu anda da histogram olarak sattayız. Bakalım zaman gösterecek. Bu yani buralarda bir konsolide yapacağız ya da bir düşen, düşüş trendi olacak. Benim düşüncem bir, bir, bir bölgede bir konsolide yapılacak diye düşünüyorum. Çünkü herhalde şunu yapıyorlar. İşte doları sabit tutuyorlar. Doları biraz yukarı kaldırıyorlar. Endeksi biraz yukarı kaldırıyorlar. Yani bu kolere iyi bozacak mıyız? Bunu da zaman gösterecek diyorum Erman abi. Çok da fazla uzatmayayım. elli iki geçiyor. Eşleşmeleri görsünler e, arkadaşlar isterse. Var mı Erman abi ekleyeceğim bir şey?
Yok abi, yine konuşuruz zaten. Bir hele bir hafta başlasın, bir görelim önümüzü.
Aynen, aynen.
Tekrar konuşuruz.
Tamamdır. Hepinize iyi seanslar, iyi seanslar Erman abi.
Herkese iyi günler, kolay gelsin.
Bay bay.